Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bir yeni video ile daha sizlerleyim. Kanalımızın ilk 10 saniyesindeki görmüş olduğunuz aydınlatma metnini ve kanalımızın hakkında kısmında yazan aydınlatma metnini okumuş ve kabul etmiş varsaydığım için videomuza geçiyorum. Eğer okuyup kabul etmeyen arkadaşlar varsa videomuzu şimdiden durdurabilir. Videolarımız 18 yaş üzeri için uygundur. 18 yaş altının izlemesi de tavsiye edilmez. Evet arkadaşlar, o esnada şimdi hemen Arçelik'le videomuza başlayalım. Evet, Arçelik'te bir düşüş beklediğimi söylemiştim sizlere. Şimdi şöyle baktığımızda günlük bazda Arçelik için desteklerimiz buralarda arkadaşlar. Birinci, bu yeşil bandın altı kapanışlar benim için olumsuz kapanışlardı. Yarın 33.60'a doğru bir atak ve 22 günlük hareketli ortalaması olan 32.64 atağına da doğru bir geri çekilmeler bekliyorum açıkçası Arçelik'te. <clears throat> Oradan bir destek alıp tekrardan yukarı yönlü yeşil bandın üzerine tutulmasıyla tekrardan bu sarı banda doğru atakların gelebilmesi mümkündür. Sarı bandımızda 37 liralara doğru ataklar arkadaşlar. Çoğu firma Arçelik için alım hedef fiyatlarını yükseltti açıkçası. Bunun dışında Arçelik evet şu an bir düzeltme yapıyor arkadaşlar. Ben 27 liralara düşebilmesi hakkındaki konuşmamda da şunun altını çiziyorum özellikle. Borsanın çökmesi ve benzeri durumlar gerçekleşirse 27 liralar 28 liralar gündeme gelir demiştim. 28 liraların gelmesi için borsanın çöktü dememiz, yani %25'lik bir beklenti halinde olan düzeltmesini yapması lazım. O düzeltmelerde Arçelik bu noktalara düşebilir sinyalleri vermiştim. Aşağı yönünde 31 lira 22 kuruşun altına kırılımlar gerçekleşti mi günlük bazda baktığımızda, yani şu yeşil bandın altına kırılımlar gerçekleştiği zamanlarda Arçelik artık hani düzeltmesini yapmaya devam ediyor dediğimizde tam net düzeltmesini de 28,5'lara doğru yapabilir arkadaşlar. 28-29 lira aralığına kadar yapabilir. En kötü düşmesi, yani bu çok düşük bir ihtimal, muhtemel bile değil. 23 lira 30 kuruş 200 günlük hareketli ortalaması var. Hani belki oralardan bir tepki görebilir yani düşmelere bakarsak. Yani ama 23 liralarını göreceğini pek açıkçası düşünmüyorum Arçelik'in. Şu anda takip etmemiz gereken 33.64 bandı ve 32.72 bantları. Buralara doğru bir ataklar görebiliriz yarın gün içerisinde. Borsanın da satıcılı başlaması durumunda bu atakları görmemiz daha da muhtemel olacaktır açıkçası Arçelik için.
Onun dışında yukarı yönlü hedeflerimizde öncelikle yeşil bandımız, yani yarın da bu bandımız ortalama kaç para? 34.80'lerin üzerine kapanışlar bizi tekrardan 35.50'lere, 35.90'lara, 36.20'lere götürebilir arkadaşlar. Buralarda da bunları takip etmenizi öneriyorum. Yani yarın 34.80 üzeri kapanışlar. Tabi bunlar da şu noktalarda sizi yanıltmasın arkadaşlar. Evet, 34.80 üzerinde kapanış yaptı ama sonrasında tekrardan niye 32'ye düştü veya niye 33'e düştü diye sorular sorabilirsiniz. 34.80'in üzerine minimum 3 kapanış yapması yönün yukarı yönlü hareketinin başladığının sinyalidir. Ben bu yönde düşünüyorum. Yarın 33.64 ve 34 lira 48 kuruş bantlarını pardon 33.64 ve 32.72 bantlarını takip etmenizi öneriyorum Arçelik'te. Yukarı yönlü yeşil bandı, yani 34.80'in üzerinde bir ataklarda da 35.50'lere doğru sert hareketler, 35.90'a doğru sert hareketler görebiliriz önümüzdeki günlerde. Arçelik için şahsi görüşüm budur arkadaşlar. Şimdi Şişecam'la yolumuza devam edelim. Biliyorsunuz zaten günlük Arçelik, Şişecam, Petkim üçlüsü bir arada inceliyorum. Şişecam'la devam edelim. Evet, Şişecam 7.45 altına saldı. Biliyorsunuz en baba desteğim bile 7.65'in altına saldı. Benim en baba desteğim 7.65, 7.66 civarıydı. <clears throat> Buradan bir tepki hareketi görmemiz muhtemel. Yarınki hareketlerine bakacağız arkadaşlar. Yarınki hareketlerinden sonrasında bu karara varabiliriz. Yarınki hareketlerin olumsuz olması durumunda 7.56 ilk uğrayacağımız noktadır. İkinci uğrayacağımız nokta 7.26'dır. Bu noktalara doğru ataklar görebiliriz. <clears throat> Bu atakları gördüğümüzde şaşırmamamız lazım. Aksi bir durumda da 7.11'e kadar düşüşlerin gelmesi mümkün yarın için. Yukarı yönlü ataklarımızda bantlarımızın en önemlisi 7.78 ve üzeri kapanışlar. Bunun dışında da kendimizi 8 lira 23 kuruşlarda bulmamız için de 8 lira 10 kuruş üzeri kapanışlar yapmamız lazım. Bu kapanışların gelmesi durumunda Şişecam'da da yön yukarı olarak devam eder. Özellikle de şu gördüğünüz yeşil, yani 7.80 7.78 aralığının üzerinde bir kapanış, minimum 3 kapanış görmemiz durumunda tekrardan 8 liralar ve 8.10 liralar gündeme gelebilir arkadaşlar. Onun dışında da diğer senedimize geçelim. Petkim, Şişecam hakkındaki gerçek yorumlarım bunlar. Yani 22 günlük hareketli ortalaması ve 50 günlük hareketli ortalamasını test etmesi de muhtemel hareketler arasındadır. Şahsi görüşümdür. Beni bağlar. Evet. Petkim ne yaptı arkadaşlar? Ben size şu minimum 3 kapanış muhabbetini anlatıyorum arkadaşlar. Söylüyorum ama pek ciddiye alınmıyor açıkçası. Dün evet 5.15'in üzerinde kapattı Petkim. Endekse bağlı olarak satıcılı bir endekste 5 lirayı yine test edebiliriz arkadaşlar. 5 liranın dışında 4.90 ve 4.70 bantlarımız var. Bu bantlara da bir seyir yapabiliriz. Özellikle şu yeşil bandımızı destek noktası olarak kabul Edebileceğini düşünüyorum ben özellikle Şişecam'ın. Daha önceki bir direnç noktasıydı. Yükselen trendin direnciydi. Ancak şu anda bir destek noktası olarak, yani şöyle baktığımızda 4.74'lere doğru bir geri çekilmelerin gelmesi durumunda 4.74'ten bir tepki almasını bekliyorum. Yarın 4.90 ve 5 lira bandımız gündeme gelecektir satıcılı bir endekste. Alıcılı bir endeksle devam edersek tekrardan 5.15 üzeri kapanışlar, minimum 3 kapanış bizi 5.33 5.34 lira taşıyacaktır arkadaşlar. Bunlar birer yatırım tavsiyesi değildir. Bunlar benim kendi kişisel görüşlerimdir. Yatırım yapanlardan kanalımız sorumlu değildir. Kanala abone olup videoya beğeni atmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.